Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Bloons TD 6'nın ikinci bölümü değil, onun dışında oyun değil de yeni başlayan oyuncular için taktikler. Şu an ben 94 seviyeyim. Ama 94 seviye olmadı sanki. Bütün kahramanlar, en ucuz kahraman yurt dışı çünkü 500, şunda 3000 ve 5000 olarak değişiyor. Şunda 4 ana hero var. Seviye atlayınca veren Quincy, Gwendolyn, Burcu Jones, Obin Greenfield. Bu ikisini çok kullanmanıza gerek yok. Bu ikisi daha. Çünkü bu dördüncü seviyede bütün havanlara ve bombalara ekstra %10 hız sağlıyor. 10 seviye olunca bunların bu özelliklerini süresi kullanıyor direkt özellik. Ve seviye atlayınca da yine ekstradan insan. Ki Obin ise tam tersi. İkinci seviyeden mediumlara artı bir güç sağlıyor diyor. Beşinci seviyede orman mediumuna bunu güçlendiriyor. Dokuzuncu seviyede fırtına mediumunu güçlendiriyor. Birinci seviyede tüm sihirli maymunlara güçlendiriyor ve mediumlara ek bir delme diyor. Yedi maymunların özelliklerin gecikme süresini düşürüyor. Yani güçleniyor. Tüm gadap mediumları bunu güçlendiriyor. Diyor ve yani eğer buradan bir eğer medium kullanacaksınız o bin Green. Eğer havancı veya fırlatıcı kullanacaksınız Burcu ki maymun bir. Şu an askeriye gidiyorum. Buradan bunu alıp bunu alabilirsiniz. Ekstra %10 parası kazanıyorsunuz her maç içinde. Bir de bunu almalısınız. Ben bunu da aldım. Alacağım. İşte askeriden yani çok bir şey gitmenize gerek yok. Oyunu ilk defa. Şunu alabilirsiniz belki. O. Birincilden ne yapın? Birincilden kesinlikle ve kesinlikle önce bu ikisi alınmalı. İkisi şart. Çünkü neden? Bu her oyunda bedava okçu maymun veriyor. Buna da işte yapışkan diyor. Bunu alınca da başlangıçta 200 dolar veriyor. <coughs> İşte burada işte bunların gücü artıyor birinci. Yani özellikle vurucu John alacaksınız. Burada daha iyi. Burada büyü de aslında medium'da pek tek bu var. Nasıl var benim bildiğim.
Onun dışında öyle bir baktığımız zaman yani mediumların içi tek bir tane şey, üç tane şey var, o kadar. Evet, o peki hangi haritaları? İlk haritaların kolay ve orta zorlukta ilk haritaları oynarsınız. Zaten aşağı yukarı bir 3000 5000 oluyor. Yani çünkü onun için seviye atladığın zaman verdiği para işte oyunun başında şu bu para derken aşağı yukarı bütün ilk seviye haritaların hepsinde kolay seviyede oynarsınız. 5000 paranız zaten oluyor. 5000 para cepte. İşte üstüne de hepsini orta seviyede oynarsınız. Ben şu an onu yapıyorum. Aşağı yukarı 10.000 para olacak. 10.000 parayla rahat 2-3 adet hero alır. Hangi hero? Nasıl iş var? Örneğin bu kaptan şöyle sağlam. Soda genelde soda alırsanız çok bir şey koymanıza gerek yok. Soda'yı koyarsınız işte simyacı, işte maymun köyü koyarsınız. Komple sağlam. Sağlam bir işte sağlam bir güzel. Etienne başlangıçta iyi. 20 seviye olunca uçağı var bunun. O güçleniyor. O var. 10 seviyede işte özellik olarak geliyor. 20 seviyede kalır. İşte 8 seviyede bütün maymunlara kamuflaj görmesi iyi artı. Bu pek bir işe yaramıyor açıkçası. Pek 19'dayken buradaki bütün maymunları, bu maymunların hepsini özelliği basınca güçlendiriyor ekstradan. Çünkü bu yükseltme gerçekten aşırı hızlı. Yükseltme hem kendisi hızlanıyor hem şu Adora'yı tek başınıza kullanamazsınız. Adora'yı eğer kullanacaksanız sürekli kurban vermek gerekiyor. Yoksa çok güçlenmez ve seviyesi yavaş hatta. Pet Footy daha çok işte daha çok balon pişirme, büyük pişirme özelliği işe yarıyor. İşte yani yavaş yavaş tık tık. Bu büyü yapıyor ve bunu bastığınız zaman canınız gidiyor ama maymunları güçlendiriyor. Onun dışında işte bu pek bir işe yaramıyor ikisi özelliği. Bak Benjamin en çok kullanılan hero'lar. Belirli bir süre boyunca maymunları ekstra güçlendiriyor. Sonra pil giriyor. Ayrıca balonları hatta pat balonlar. Ayrıca bunu açtığı zaman etkilenen balonlardan daha kazanırsın. Sadece bu da değil. Her turda para oluşturuyor. Onun dışında avatarı birinci seviyede her balon için 1 dolar. 5. seviyede bankalar daha fazla para kazanıyor. 7. seviyede giden canınız geri geliyor. 7. seviyede işte balon mesela bir mob patlattınız 4 tane seramik çıkar ama bu direkt 40 seviyeye geldiği zaman bunu direkt mob atıyor. Mob patlattığınız zaman hiçbir şey balon çıkmıyor. Direkt para veriyor. İşte daha fazla para kazandırıyor. Banka korsanlarını artırıyor. İşte sonlama. 12. seviyede her balon başına 2 dolar.
Veriyor. İşte can ekliyor 14 seviyede. Bu şekilde ekstra. Churchill ise pek iyi değil aslında. Hani ilk sonradan şu özelliği iş yapıyor. Pisi yavaş seviye atlıyor ama en son seviye olunca gayet güçlü oluyor. Yani küçük ama çok güçlü. Yani silah ihtiyacı. O bunları anlattım. Yani Queen pek bir şey yapmıyor. Queen ile ben bölüm biraz boş. Yani belki ateş fırtınası işe yarayabilir. Biraz ama onun dışında bu ikisini çok kullanmak. Bu diğerleri daha iyi. Ben genel olarak hangisini kullanıyorum? Olarak Action Benjamin'le sol yapıyorum. Peki hiçbir şekilde bu girmeyin bu botlara. Şunda evet yolculuk olabilir. Ama yolculukta da şu kurallara bakın istiyorum. Günlük görevleri sürekli yapın. Yapamadığınız günlük görevleri zaten YouTube'da videoları vardır. Çıkacağına dair. Onun dışında para kasacaksınız. İşbirliği modunda oynamanız biraz zor. Çünkü çok az para veriyor. Para veriyor. Onun dışında evet bu kadar. Kadardı. Ama eğer diyelim vurucu kaldı. Şey. Tamam. Şimdi topçu taktiği yap. Şöyle şuradan 3 1'e gireyim. Modu açacağım. Ben göstermek amaçlı. Ne yap? Böyle bunu koyduk. Bunu koyduk. Böyle yap. Gördüğünüz üzere işareti çıktı. Yani her ne kadar kırmızı olsa da olmasa da o işaret. Bu normalde şu an çok daha az. Bir de şu ekstradan güçlendiriyor. Ne? Şimdi bunun ikisi de kamuflaj görevi. Şöyle. Yapalım. Kamuflaj göremediği için bu ne yapacaksınız? İşte maymun köyü attık, tamam. Maymun köyü atabilirsiniz. Onun dışında mühendisin ya, köpük özelliğini alıp ve başka yapabilirsiniz. Başka. Onun dışında buzcu maymun maymun ya. Buz maymunu dördüncü, buradan dördüncü seviye olunca kamuflaj çıkarıyor. Gerçekten kamuflaj çıktı. İşte bunu aldığınız zaman Moab bunlar Moab'lar daha fazla var. Evet, Almaları zor. Böyle o şekilde. Onun dışında bunu koy. Bunu ne yaparsınız? Marker parayı yapmanız daha iyi. Bir ekstra. İki aşağıdan 2 adet yukarı gitmeniz o daha iyi. Çünkü bunların çok güçlü yapar.
Yes.
Bunlar birinci maymunlar. Gördüğünüz maymunların hepsi birinci. Yeşil olanlar askeri. Bunlar sihirli maymunlar. Bunlar da destek. Mesela işte çiftlik, köy, civar, park. Onun dışında biz bunlardan koyduk. Eğer bir tane maymun köyü aldık. Eğer ben danışmanlığı alırsak bunlar ekstra. Ekstradan alanlar artıyor. Hem buradan radar tarayıcı arıp bunların kaslar görüntüsünü sağlayabiliriz. Ayrıca bir adet medium koyarak, kimyacı koyarak bunlara daha kalıcı sayesinde. Yani ben aşağıdan yok. Yani et kuvvetlenmiş, tatlı yok. Böyle peki. Böyle kısa bir şey. Bu bayağı bir güzel bir şey. Böyle bir hızlıca koyuyoruz. Ve sadece 2 ve bakalım. Evet. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani genel olarak bunu alırsınız. Yanına işte bir tane köy koyarsınız. Şu bekli koyarsınız ekstradan. Bunlar daha güçlü olsun diye. Sonra ne yaparsınız? Paso bomba fırlatıcı. Anlarsınız buraya. Ortadan iki gidebilirsiniz. Yani işte genelde bundan bir bakıyorlar. İsterseniz çeşitlilik olsun diye hepsinden bakabilirsiniz ki bu bomba baskını gayet iyi. Evet. Şimdi Obin Kriz. Bunu göstereceğim.
The spirits of the ocean awaken.
Onun dışında maymun parası bilgilere giderseniz ve kahraman alırken bu oyunu kaybettiğiniz zaman kullanılıyor sadece. Gel maymun gel. Klasik maplerden biri de yuvası. Öncelikle hem ben bir şey M5 adet mevcut koydu. 1 2 4 Şu zaman kırmıyor.
Evet, 4 kaldı. Belki çok uzak oldu. Şunları satalım. Ala bu satma işinin kısa yolu bu. Yani arkadaşlar varsa burada şöyle ve 1, 2 oldu. 3 oldular. 4 oldular. Ve bununla beraber de 5 oldular. Yukarıdan 2 gitmek mantıklı. Ben gene ben 2 gidiyorum. Çünkü adamlar çok yok. Vurduklarında da böyle çift böyle balondan balona sektiği için bunlara maymun köyü verilir. Orman tavukları. İşte bunu alırsınız. Sonra işte bunları güçlendirirsiniz. Sonra Hero'yu atarsınız. Hero'yu da şöyle.
Target. Strong. Excellent. Yes.
Böyle bunlar hem biraz hızlandıralım da.
Target.
Peki farm nasıl yapılır? Farm yeni kredi basın. Tamam. Şöyle üstüne verdim. Tamam.
What next?
Bir tane pet veririm. Bu oyundaki en güçlü balon bu. Bu arada.
This could be bad.
Bayağı bir oğlum yavaş lan.
Unleash the cry! The ocean have no equal!
Maşallah. Bak. Yok. Aa, kaldı lan. Bakayım bu balon öldü. Öldürdü. İlginç. Güzel. Gördüğünüz bunlar ücretsiz. Onun dışında paragonlar var. Bu paragonlar genelde balon botları, linç ve Brunei'da geçerli. Güçlü. Okçu, okçu maymun, bumerang maymun, korsan maymun ve ninja maymun. Sadece paragonlar var. Diğerlerinde yok. Peki farm nasıl? Eğer maymun parası harcayabilirsiniz. Çiftçi var. Şu an mevcutta yok. Çiftçi var. Bu çiftçi şöyle alacağım. Bakayım belki. Varsa güzel. Bak lan para. Ya oğlum oluyor lan. Niye para atmıyor lan? Bak şimdi attım.
Niye basmıyor lan bu? İnşallah bug'a girdi abi. Allah bug'a girdi. Evet, tamam. Bu çalıştı. Gördüğünüz üzere bu şekilde para atıyor. Tamam. Eğer maymun bilgisinden ilerlerseniz bu 25 veriyor. Bu şekilde ben almadım orada o bilgiyi. Üzere 25. Eğer o bilgiyi alırsanız 26 veriyor. Eğer Benjamin'iniz varsa banka yapmak çok daha mantıklı. IMF kelimesine bakın. Bütün bankalardan ekstra para kazandırıyor. Peki Benjamin'iniz var. Hangisi daha mantıklı olur? Yukarıdan eğer biraz yukarı giderseniz daha hızlı para birikir. Eğer aşağıdan iki kademe giderseniz giderseniz bunu aldığınız zaman bu dolar işareti parlıyor. Eğer bunu alırsanız para dolduğu an tam birikiyor. Sürekli bakarsan ne olur? Bir daha. Böyle. Oluyor. Gördüğünüz birikiyor şu an para. Bakalım 14'e gelelim. 100 lira gelmişiz. Oh maşallah ne doldu lan. Bir sürü kötü spamlayalım. Ve çok hızlı birikiyor maşallah. 100 lira kadar giderek yerlerin çünkü de ekstra maymun veriyor. Var şu an. 22 biraz. Bunun dışında 63. tur görmüşsünüzdür zor bir tur. Bu sebebi bir sürü metal gelirken iç içe bir sürü seramik geliyor ve bunlar gayet güçlü maymun. Gördüğünüz. Onun dışında 59. tur en zor. Nereden de şöyle görüntü metal miktar geliyor gayet. Evet. Ardından kamuflajlı metal. Şimdi bu arkadaş metali görüyor burada. Metale vuruyor. Yani metale vuruyor ama kamuflaj veriyor. Görebiliyor, metale vuruyor. O şekilde olduğu için bu turu zor. Ve bir olmadı. Burayı fakirin önündeyiz. Ne ve 6000 gördüğünüz üzere yan. Böyle 60 diyelim.
Ama şu an oyun olmadığı için ama normalde otomatik ve eğer maymun bilgisinden alıp ilerlerseniz destekte bu 12.000'e kadar birikiyor. Ve bu da bu şekilde. Evet. Onun dışında X maymunlara XP katma nasıl olur? Diyelim medium komp yaptık. Medium build yaptık. Diyelim bir tane maymun kasmak. Onu koyarsınız. Mesela benim için bu yeşil maymunu. Bu koyarsınız. Yükseltirsiniz, ölüp durur. Ve XP kadar. Bu arada bedava oynanmak oynama var. Diyelim kolay gidelim. 40. turdan sonra isterseniz gidebildiğiniz yere kadar devam edersiniz. İsterseniz çıkar. Eğer devam ederseniz çok yavaş XP kazanır bu maymun bunlar. Ya o yüzden oyun başlarında koymanız daha iyi. Evet. Bu şekilde. Onun dışında güçlerden hepsi bahsetmeye gerek yok. İşte ne düşürme, tek bak işte bu bahsettiğim bunu geçiş. Şurada anlık maymunlar var. Bu anlık maymunlar size her 100, 200, 300 ve turlara geldiği zaman verilir. Onun dışında buradan günlük görevleri yaptığınız zaman verebilir. Ben görevini yapacağım birazdan. Onun dışında nereden veriyor? Bildiğim kadarıyla bu yolculuktan veriyor diye biliyorum. Tam ben dediğim için evet biliyorum. İşte balon bosslarını kestiğiniz zaman veriyor. Onun dışında başarımlardan veriyor bak. Mesela işte neyim oldu? Her şey başarımı. Bir kez gelen maymun önden. Savaş maymunları. En iyi, en ince ayrıntısına kadar. İşte abrakadabra gördükleri bu tarz başarımları yapınca veriyor bunları. İşte bu şekilde anlık maymunları ne işte bunlar tek seferlik kullanabiliyor. Onu da dedim yani gidiyor. Onun dışında anlık maymun koleksiyon başarımı var bir tane. Bunlar evet atıcı bekçi yani kullanmıyor, sadece şu baş sürekli dursun diye böyle. Dışında zor bayağı evet, da uzman ileri seviye artılar oynamanızı hiç tavsiye etmem. Ben bile bunlarla oynamıyorum. Çok zorlar. Eğer bilirler ki yani maymun bilgisine dediğim gibi şu ikisi çok çok işe yarıyor. Ben bunları aldıktan sonra farklı. Yani eğer hangi maymun için daha çok kullanıyorsanız onu Oradan gider. Askeri kullanıyorsan askeri kullan. Büyük büyü diyorsan büyük. Destekçiysen destek. Kahramanlar ne fullemenizi tavsiye ederim. İyi iş yapar. Güçler bilgisinde de en iyi işe yarayan şu oyun saldırılık. Bunlar. Da diğerleri benim pek. Onun dışında diğerleri işte fiyatlarını düşürüyor bunların. Ben anlatayım. Evet, bu video bu kadar. Ben bir oynanış videosu çekmeyeceğim. Ben sadece bilgilendirmek için. Görüşürüz.